Hergün yavaş yavaş zehirleniyoruz. Bu qidaları kesinlikle tüketmeyin. Sucuk ve sosisi evinize bile sokmayın. Hamur karışım hallerini görseniz inanın mideniz kalkar. Bu yazılanlar sıradan sağlık tavsiyeleri değil. Lütfen ciddiye alın. Farkında değilsiniz ama yavaş yavaş öldürülüyoruz. Günümüzdeki kanser vakaları ve obezitenin en büyük sebebi bu beslenme alanındaki vahşettir. Evet, tam bir vahşet bu qıda düzeni. Malesef kanser ve obeziteye çok sık rastlıyoruz eğer tedbir almazsak. Yakın gelecekte her ailede en az bir kişi kansere yakalanmış olacak. Ya günlük süt alın ya hiç süt almayın. Günlük sütte markanızı üç dört gün bekleterek test edin. Eğer süt bozulmasa o markayı artık almayın. Çünkü günlük doğal süt üç dört gün içinde buzdolabında bile bozulur. Palmiye yağı en yoğun olduğu ürün kahvaltılık çikolatalardır. Sağlıksız olduğundan Fransa bu yağa ilave vergi getirmiştir. Atıştırmalık yiyeceklerde sıklıkla palmiye yağı kullanılır. Palmiye yağından yapılmış kaşarı deneylerde fareler bile yememiştir. Markası ne olursa olsun hiçbir hazır yoğurdu almayın. Evde doğal süt ile mayalayın ya da yemeyin. Market yoğurdu size yarardan çok zarar verir. İçinde süt değil, süt tozu vardır. Kusursuz ve sıralı şekilde düzgün mısır almayın. Genetiği ile oynanmış mısırlar böyle olur. Organik mısırın taneleri ise düzensizdir. Bekleme süresi sebebiyle zeytinde boya sıkça kullanılır. Eğer çekirdeği kahverengi değil, siyahsa boya kullanılmış demektir. Videonu yararlı bulduysan beğenip ve beni takip etmeyi unutma.